Öncelikle gerçekten de çok güzel bir festivalin içindeyiz. Çok da hareketli. Siz de Akgit Derneği olarak, dernek başkanı olarak buradasınız. Öncelikle dernek faaliyetleriniz hakkında bilgi alabilir miyiz? Dernek olarak neler yapıyorsunuz? Biraz bizi bilgilendirebilir misiniz?
Evet. Derneğimiz aslında genç bir dernek. Pandemi sırasında sektörümüzün problemlerine ses olabilme amacıyla bir araya gelerek kurduğumuz bir dernek. Ne mutlu ki artık bugün pandemiyi çok anar değiliz. Pandeminin yavaşladığı, bitme noktasına geldiği inşallah. Derneğin artık farklı da faaliyet göstermesi söz konusu oldu. Sektörün birçok problemi var. Sektör biraz sahipsiz bir sektör. Turizm Bakanlığı daha çok otelciler ve konaklama ve acentalar üzerinde şey yapıyor, faaliyetlerini gösteriyor. Ancak son günlerde gastronomi kelimesi hayatımıza daha fazla girmeye başladı. Bu durumda da aslında bizim derneğimizin kurulması tarih olarak biraz şanslı bir tarih oldu. Dediğim gibi yapılacak çok şey var. Halkın gastronomi olarak bilinçlendirilmesi, gastronomi turizmi diye bir kavram var. Antalya'nın nasıl bir gastronomi turizminin rotasının içerisinde olur. Derneğimiz bugünlerde bunun için kafa yoruyor, çalışıyor. Geçtiğimiz Nisan ayında, Mayıs ayında bir çalıştay yaptık. Ses getiren bir çalıştaydı. Bu çalıştayda Antalya'nın gastronomi destinasyonu olması için izlenecek stratejiler nelerdir? Bu soruya cevap aradık. Oradaki çalışmaların sonuçlarını şimdi bir rapor haline getiriyoruz. Bunun akabinde de bu raporun sonucu olarak da bu rotayı yavaş yavaş oluşturmaya başlayacağız. Son zamanlarda Antalya Büyükşehir Belediyesi'nden devraldığımız Vatan Kahvesi var. Vatan Kahvesi hemen bulunduğumuz yerin yanında yer almaktadır. Burada dernek olarak yapacağımız, yapmayı hayal ettiğimiz birçok projemiz var. Alt katında ve bahçesinde bir coffee shop olarak faaliyet gösterirken buradan kazanılacak gelirlerin de üst katta yine gastronomi eğitimi ile ilgili çalışmaların ev sahipliğini yapacağı bir bina olacaktır. Genellikle bu çalışmalarla birlikte bir tarafta kaybolmaya yüz tutmuş ya da sokakta yiyip de evimizde pek cesaret etmediğimiz, yapmadığımız, yapamadığımız Antalya'nın geleneksel yemeklerini ele alacağız. Onlara gerek şeflerimize, gerek ev hanımlarına küçük workshoplarla bunların tanıtımını nasıl yapılır bunu çalışmalarını yapacağız. Diğer tarafta da Gastronomi ile ilgili öğrencilere eğitim vermeye çalışacağız. Yani buradan elde edilen gelir yine şehrin bu yönünün kalkınmasına, eğitilmesine harcanacak. Bu tür hayallerimiz var dernek olarak. Ancak sadece hayal değil, attığımızda somut adımlar var genç bir dernek olarak.
Özellikle eğitimle ilgili bahsettiniz. Gerçekten de çok güzel ve çok güzel projeleriniz var. Peki kaç üyeniz var dernek olarak?
40'a yakın üyemiz var. Şimdi isim vermek çok doğru olmayacak.
Evet.
Neden?
Evet, unutmayalım.
Kimisini unuturuz. Ancak şöyle söyleyebilirim. Çok değerli üyelerimiz var. Mesleğinde, iş yerinde 5 yılı, 10 yılı aşmış, bu sektörün bir parçası haline gelmiş. Hizmetleriyle, markalarıyla, lezzetleriyle kendilerini ispat etmiş değerli yatırımcılarımız var. Bu anlamda yenilerinin de bakıyoruz. Fazla hızlı değil ama adım adım derneğimizi bu anlamda büyütmeye çalışıyoruz.
Evet, yani
Bu çok değerli bir şey bence. Bununla birlikte gerek sektör işverenlerinin gerekse de buluşma noktası haline geldi aslında bu birincisini de diyeceğimiz festival. Bu festivalin şu anda içinde bulunduğu nokta, diğer sanırım 2 ya da 3 tane çadır var. Bu çadırlarda workshoplar yapılıyor. Yaklaşık 18-20 tane Michelin yıldızlı uluslararası aşçıya ev sahipliği yapıyoruz. Onların yarışmaları, workshopları oluyor bu çadırların bir tanesinde. Diğerlerinde ise yine sektör çalışanlarının, sektör ileri gelenlerinin panelleri olacak. Bu 3 gün boyunca çok değerli konuşmacıları ağırlayacağız. Keşke bunlardan da halkımızın ilgi duyanları haberdar olsa da ve o panellere izleyici olarak katılsalar. Çok değerli bir festivale ev sahipliği yapıyoruz.
kesinlikle gerçekten.
Bu anlamda emeği geçenlere, başta Büyükşehir Belediye Başkanı olmak üzere çok teşekkür ediyoruz.
Evet. Biz de size çok teşekkür ediyoruz. Antalya'dan Türkiye'ye açılan gerçekten değerli markalarında yönetim kurulu başkanısınız.
Sağ olun.
Güzel projelere de imza atıyorsunuz. Son olarak buradan iletmek istediğiniz bir mesajınız varsa onu da alalım.
Gastronomi ile ilgili çok kavram hayatımıza girdi. Gastronomi başlı başına yeni bir kavram. Sürdürülebilirlik yeni kavram. Turizm, gastronomi rotası yeni kavramlar. Önümüzde özellikle Antalya olarak kat edeceğimiz çok güzel yollar var. Ben çok iyi hissediyorum bu konuda. Çok şanslıyız Antalya'nın bir parçası olduğumuz için. Teşekkür ediyorum.
Biz de çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.